Herkese yeniden merhabalar. Yeniden birlikteyiz sevgili Güneş yükselen Ay burcu yengeç olanlar. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yirmi yedi Mayıs iki Haziran haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Şimdiden her birinize güzel bir hafta diliyorum. <laughs> Parmağıma geldi. Maşallah kısmetlisiniz demek ki. Şimdi bazı balıklar ve düşünceler var. Ama bunlar niye geçmişten geliyor? Ve geçmişin olduğu kısımda biraz aydınlanmalar var. Çift koldan hem de yani hem bu tarafa doğru hem de bu tarafa doğru geliyor. Muhtemelen e, geçmişten gelen bazı sıkıntılar ya da uzun süredir diyelim bir konu üzerine uğraşıyorsunuz, çalışıyorsunuz, biriktirmeye, işte e, kendinizi böyle bir toparlama çabası, ilişkidir, başka bir şeydir, sağlıktır. Yani uğraşıyorsunuz habire böyle e, asıl gündeminiz var, onunla ilgileniyorsunuz. Belki gündeminiz çocuğunuz. Ama şunu söyleyeyim, e, bu konular hem geliyor hem yüzünüzü güldürüyor ya da kim için bir e, durumunuz varsa yüzünüzü güldürüyor. Hem de e, güzel böyle kısmet gibi şeyler de var. Yeni yeni düşünceler de var. Yani geçmişten gelip sizin yüzünüzü güldüren bu olaylar. Yani bu olay halledildi. Ben yeni bir düşünceye geçebilirim olayları var. Şimdi geliyorum neye? Geliyorum fincanın içine. Şimdi şöyle bir fincanınızı hemen size gösteriyorum. Bakın burada direkt ne var görüyor musunuz? Buradasınız, yuvarlak olmuşsunuz. Bu yuvarlak olmak demek arkadaşlar herkesle anlaşabildiğinizi, ister gelecekle alakalı olsun, ister geçmişle alakalı olsun, ben her şeye uyarım. Yani gel şu ülkeye gidelim, olur gelirim. Şu şehre gel, değişiklik olsun gidelim, olur ona da gelirim. E, şunu yapalım mı? E olur yapalım. Yani böyle her şeye çok uygun olduğunuzu, yani e, böyle ay ben gelmem, niye geleyim, niye yapayım? Yani böyle bir zıtlık çıkartmak değil amacınız. Hep böyle bir uyumlu olma çabanız var ve bu dönemde de bakın iki tarafı hem barıştırmaya çalışabilirsiniz hem de bu dönemde aynı anda iki işi halletmeye çalıştığınızı, birisinde muhtemelen artıya çıkmaya çalışıyorsunuz. Yani artı para kalsın, düzelsin, iyileşsin. Evet iyi ama daha da iyi olsun. İşte üçüncü, üçüncü olmak istemiyorum, birinci olmak istiyorum. Yani ben madem her şeye uygunum, her şeyi yapabiliyorum, o zaman daha iyisini yapayım düşüncesi olabilir. Ya da böyle olmak isteyen bir insana sizler bu dönemde çok büyük maddi manevi katkı sağlayabilirsiniz. Açıkçası burası sağda olmasına rağmen biraz sıkıntılı. Neden diyeceksiniz? Çünkü buradaki olay, buradaki durum, buradan gelecek olan haberler sizin sağ tarafınızı etkiliyor. Ve bakın buranın arkasında çok bir şeyler yokken Buranın arkası bakın kocaman bir sandık. Kapalı kilitli bir sandık gibi görünüyor. Evet, sağ tarafta genellikle iyidir. Arkasından çok güzel bolluk, bereketler, mutluluklar gelir. Huzur ve bereketi de getirir. Ama şöyle bir şey vardır. Öncelikle şu olayı halletmeniz gerekiyor. Bu belki size izin verecek olan insan. Belki bir yandan işinizi hallederken, emek verirken, uğraşırken, artıya çıkmaya çalışırken, diyelim para biriktirmeye çalışıyorsunuz. Para biriktirmek evet biraz sıkıntılı bir süreç. O yüzden solda görünüyordur. Yani örnek veriyorum. Bu tarafa geldiğimde burası iyidir. İşte anneme babama faydam dokunuyor, çocuklarıma faydam dokunuyor. Ama bu kişiler sizden çok fazla şey isterler. O, o yüzden burayı tehlikeye atabilirler. Burası sizin işinizdir, eğitiminizdir, çok yoğunsunuzdur, artıya geçmek için çok çalışıyorsunuzdur. Buradaki insanlar sizin ne kadar yoğun, ne kadar çaba sarf ettiğinizi tahmin edemedikleri için belki de ya da sizin kadar üzerine düşmedikleri için sizden daha fazla ona zaman ayırıyorsun, e bize de zaman ayır o zaman diyebilirler. Evet, onlara zaman ayırdığınızda, onlar için bir şeyler yaptığınızda belki onların işi, eğitimi, hayatı çok iyi olacak. Ama sizden de manevi olarak, belki psikolojik olarak bazı şeyler götürebilir. Onu söyleyeyim. Ve dediğim gibi bu dönemde iki insanı barıştırabileceğiniz gibi bir tarafta işim, bir tarafta ailem, bir tarafta şu, bir tarafta bu. İşte hem işe gideceğim hem refakatçi olacağım. Aynı anda bu kadar şeyi yapmak. Evet bakın bu sağlıksa da çok güzel. Arkasında çok güzel, çok saklı. İşte belki mucize gibi bir e, güzellik olabilir bu sandıktan size. Belki sen bana baktın, ben de sana malımı bırakıyorum gibi çok büyük şeyler çıkabilir. Yani bayağı büyük ama şu anda kapalı, açık söylemek gerekirse. Ve bakın onun arkasında da başka bir yumurta geliyor. Yani bu olay başka şeylerin de e, habercisi ama şu an için belki de buradaki şeylerle uğraşmak e, size angarya geliyor olabilir. Yani belki çocuğunuz var, para kazanacağım diye okulunu ihmal ediyor. Dikkat edin, burayı ihmal etmesin. Burayı ihmal etmediği takdirde büyük bir e, sandık var ki sağ tarafta çok büyük mucizeler vardır. Beklenmedik güzellikler gelir ve arkasında da açık seçik belli bariz e, bir umut vadeden olay vardır. Yani bunu istediğiniz gibi kendinize alabilirsiniz. Bir de bakın geçmişi artık bayağı kenara ayırmışsınız. Yani umrunuzda bile değil muhtemelen artık. Ha, belli bazı şeyler vardır tabii ki, önemsiyorsunuzdur ama hepsi de değil. Buraya geldiğimde ben burada şunu görüyorum. Ortaklaşa konuşalım şu alandan. Ortaklaşa konuşalım. Ona göre be- gel beraber ilerleyelim. Ve birbirinize bakın e, kalp çakrasından yani gönül bağıyla bağlı olduğunuz bir insan var. Muhtemelen eterik bir bağ ve ortak bir şekilde bir hareket etme durumunuz görünüyor. Neden ortak diyorum? Çünkü eterik bağ öyle e, hızlıca koparılan bir şey değildir ve her ne kadar kızsanız da kırılsanız da aynı şekilde o da belki kızıyor, küfür ediyor ama gene de bir şekilde ortak noktada buluşabileceğiniz bir insanı anlatıyor. İster gezin, ister iş kurun, ister evlenin. Size kalmış, hiç önemli değil. Ya belki mal satacaksınız ve ortak bir noktada buluşuyorsunuz.
Onun haricinde tabii ki çeşitli anlaşmaları bu dönemde anlatır. Boylarınız hemen hemen aynı. İkinizin de ayakları sağlam bir şekilde yere basıyor. Ve bu da karşılıklı olarak birbirinize işte güven duyduğunuzu anlatan bir durum. Üçlü ya da dokuzlu vakitlerde biraz daha bu konuyla ilgili gelişmeler olabilir. Buraya geldiğimde bir zamana kadar arkadaşlar şöyle bir şey demiş olabilirsiniz. E, yeter artık işte e, sabrım dolup taşmak üzere ama yani dur bakalım biraz daha ne yapacak izliyorum onu dediğiniz bir insan varsa bu dönem içerisinde biraz sizin hani sabrınızı, sınırınızı yani yeter artık burama kadar geldi diyeceğiniz bir hale getirebilir. Bunun sebebi de arkadaşlar bu kişiyi sevmediğinizden, kızdığınızdan dolayı değil, bir kağıt meselesi. Ya bu eğitimle alakalı olabilir. Onun haricinde bir para olayı, para harcama, maddiyatlar, mesajlar, mesajlaşmalar, başvurular, belki sürekli bir şeyleri deniyor, deniyor, bozuyor, deniyor, deniyor, bozuyor. Yani e, deniyor ama arkası gelmiyor. Sadece bir şeyleri yapmış olmak için yapıyor. Ve hani dediğim gibi kötü bir insan değil, e, hanenizin insanı da olabilir. Hani bir şey istiyor, alınıyor, yapılıyor. Ondan sonra kalkıyor kenara atıyor. E haliyle hem kendine zarar, işte hem maddi manevi bize zarar. O yüzden bu kişiye artık bir dur, yeter yani artık bir karar ver. Ne iş yapacaksın? Evleniyor musun? Evlenmeyecek misin? İşte kim mi olacak hayatında? Ne yapmak istiyorsun? E, tamam mısın? Karar ver. Yani böyle bir durumunuz olabilir. Biraz bu kişiye karşı dediğim gibi hafif bir belki üzüntüyle beraber bir sisteminiz olabilir ama ondan sonra şunu söyleyeyim. Bu kişide bakın hemen bir karınca görüntüsü var. Bu şu demek, yani sizin belki bu kadar kızdığınızı, üzüldüğünüzü, bir şeye hayır dediğinizde yani yapılmamasını istiyorsunuzdur ki hayır diyorsunuzdur. Bu kadar ciddi olabileceğinizi düşünmemiş. Çünkü bir yengeç burcu olarak yani böyle aman kırılmasın, aman üzülmesin diye tatlı tatlı konuştuğunuz için ufak bir uyarı olarak almış. Aslında sizin uyarılarınız çok çok büyüktü muhtemelen ama o çok fazla önemsemedi. Hani bak bırakır giderim ha dediğinizde bunu ya tamam tamam hani böyle şaka yollu algılamış olabilir ama yapabileceğinizi, bu kadar kırıldığınızı dediğim gibi belki de fark etmemişti. Şimdi bakın yani baya baya burada bir karınca görünüyor. Bayağı bir çalışkan olma. İşte bu belki ilişkiyle alakalı, ilişki için inanılmaz bir çaba ile kendisine gösterebilir. Artı onun haricinde işte çoluk çocuk, anne baba, işte tamam sağlığıma daha çok dikkat edeceğim. Bu gelen şey belki sağlık şeyleri. Hani dikkat etmişti, hani düzgün şey yapıyordun, ne bu e, sağlık şeyleri diyebilirsiniz. Çünkü uyarılarınız dinlenmediği ortaya çıkıyor. Buraya geldiğimde burada arkadaşlar bir ev, yuva kurma olayları var. Bir anahtarın üzerinde zaten geziniyorsunuz. Hemen altında da bir kaplumbağanın baş kısmı. Yani kaplumbağanın kabuktan kafasını uzatışını gördüyseniz şu beyaz kısım size çok tanıdık gelir bununla alakalı. Ve bakın burada artık bir anahtar var. Bakın anahtarın uç, hani o uzun kısmı, anahtarın yuvarlak kısmı ve anahtarın üzerinde de siz varsınız. Görüyor musunuz?
Ve burada da bir G harfi. Bu yani dini anlamda, manevi anlamda bir anahtar dilediğinizi, ev, araba, işte bir kasa olabilir, iş yeri, işte kendi odamın kapısını açayım, gireyim. Ee, bunun gibi bazı şeyler olabilir. İşte evlenelim, evimizin kapısını açıp e, girebilelim. Bunun gibi bazı niyetler olduğunu ve burada da sanki arkadaşlar böyle peri gibi bir insan geliyor. Elinde sihirli değneği ve size doğru değiyor. Bakın görüyor musun? Kafası işte böyle bir elbise giymiş de geliyor. Bu da uzun şeyi, çubuğu, sihirli değneği. Sanki size dokunacak. Yani bunun gibi bir enerji var. Yani olur olmaz bir şey diyemeyeceğim. Ama ben bu güzelliği sizler adına aldım, kabul ettim şimdiden. Yani size uygun olan her kısımla ilgili deyin ki aldım, kabul ettim. Eğer uygun değilse ya da beğenmediyseniz, size çok fazla hitap etmiyorsa bana uymayanı sahibine gönderiyorum. Yani size uymayan başkasına uyabilir. Ona iade edebilirsiniz, ona gönderebilirsiniz. Çünkü kolektif herkese uymak gibi bir durumu çok fazla yok. Şimdi böyle baktığımda arkadaşlar ne tarafa geliyor? Sağ tarafa geliyor. Bir kişi var burada. E, muhtemelen sizsiniz ama genel olarak şunu söyleyeyim. Çünkü kadın diyemiyorum. Neden diyemiyorum? Çünkü çok net bir dişil enerji. Kadın ya da erkekle alakası yok. Bazen yorumlarda görüyorum. Ben erkeğim, ne dişili, neyden bahsediyorsun sen gibi. Böyle biraz bağınıza yakın bir e, düşünceler bazen olabiliyor. Ne alakası var? Kadın olup eril olan da var benim gibi. Hem burcu itibariyle hem davranışları itibariyle. Erkek olup dişil enerji olan da var yani. Herkes erkekse eril olacak diye bir şey yok. Onu da söyleyeyim. Heh. Onun haricinde şimdi burcunuz itibariyle zaten dişil enerjisiniz. O yüzden bu muhtemelen sizsiniz veyahut da bir kadın. Onu söyleyeyim. Yani başka bir erkek değil. Bunun ayrımını söyleyeyim. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Şurayı şöyle bir akıttırayım. Niyetinizin görün. Bayağı iyi aktı bu arada. Ve iki tane de burada akmak üzere bekliyorlar. Başınızın üzerinde sizi koruyan güzel bir kalp var. Kalbin arkasında N harfi bir kalp olacak gibi duruyor. Ve şöyle yapıyor bakın. Bakın. Hatta böyle dizini de bakın bir tık böyle bükmüş. Yani bir ayağı duruyor. Bir yere yaslandığınızı düşünün. Bir ayağınız yere basıyor. Bir ayağınızı da böyle dizinizden kırmışsınız. Ayağınızın arka tabanını duvara yapıştırmış. Böyle duruyorsunuz. Ne yaparsınız? Ne zaman yaparsınız bunu? Beklerken. Bir şey bekliyorsunuz. Ve çok büyük görünüyorsunuz. Yani sizi e, borçtan belki bir anda kurtarmasıyla büyüyebilirsiniz. Borç maalesef insanı bazen küçültebilen bir şey olabiliyor. E, veyahut da Kiralarda sürünmekten yani artık paramız küçüldü, kuş kadar oldu. Bir miras işi bekliyoruz. İşte işe girmeyi, iş konularını, şuradan para alacağız, işte emeklilik şunun parası, bunun böylesi, bunu bekliyoruz e, gibi bir olayınız da olabilir sevgili arkadaşlar. Bayağı da güzel görünüyor. Ee, onun haricinde niyet kısmını gösterdim. Hanenin içerisi çok temiz. Düşman diyebileceğim birisi yok. Düşmanlar çok da aşağıda kalmış hatta. Bu da şunu anlatır. Ee, sizin o kadar büyüksünüz ki ve düşünceleriniz falan bayağı korunuyor. Ee, o kadar büyük görünüyorsunuz ki kim sizinle yarışabilir? Yani kimse sizinle pek uğraşmak istemiyor, onu söyleyeyim. Çünkü bu dönemde diyorum ya, insanlar sizin kızdıysanız kızdığınızı, kırıldıysanız kırıldığınızı falan bayağı yeni e, <laughs> fark ettikleri bir dönem. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.